Bak kaşınıyorsun ha.
Tamam ver.
Ha?
Ver.
Nerede biber?
Atom, adam ismini atom bombası yazmış.
Bilmiyorum ki.
Biber nerede?
Adam ismini atom bombası yazmış. Anne. Aygaz'ın yanındaymış. Abimin. Bak bak.
Bak Hamza. Gel şöyle.
Bir dakika ver koklatalım be.
Yok yok al oradan bir çay kaşığı.
Hayır tatlı kaşığı atsın.
Yuh.
Bak kaş kendi rızanla kaşınıyorsun ha. Bak söyle. Kendi rızamla yapıyorum de.
Kendiniz anlayın.
Oo o kadar az tat.
Tamam.
Bu kadar olur mu?
Abi helvanı helvanı neyle yapalım?
Yut, yutma sakın. Bak senin miden rahatsız yutma.
Hayır bir şey olmaz.
A, helvanı neyle yapalım?
Sen bilirsin. Hadi bismillah. Neyini?
Helva. O böyle boğazını yakacak, ağzını uyuşacak böyle dilin damağın uyuşacak.
Biraz daha ye.
Şu an normal.
Ha. Bu Hasan da yapıyor sadece ya.
Hayır biraz beklesin boğaza şey olacak.
Şunu bağla. Yok ya bak. O girdi mi alıyor bak. Bunda hiçbir şey yok.
Yok yok bir şey yok. Yanıyor da yani öyle çok şey değil.
Ne?
Abi kesin kesin.
Yok be. Baksana bunda hiçbir şey yok.
Yüzü kızardı baba.
Baba.
Baba kıpkırmızı.
Ha?
Ya çok kötü.
Ben sana ne dedim? Baba buna bende bir şey olmuyor.
Yok be. Ha?
Lan ben iki kaşık yedim halde hiçbir şey
Bak.
Nereye?
olmadı.
Paslayacağım.
Ne pastası oğlum?
Ay.
Tatlı acının üstüne pasta mı gider? Hayır.
bırak hayır hayır bırak.
Hayır. Hayır orada duracaksın. İtin dedi. Şurada itin. Hayır kapat suyu. Suyu kapat. Şşt, hortum koparacaksınız tamam. Hayır. Hı? Hayır.
Bu ne lan?
Daha çok yanar. Tut tut.
N- nereye? Nereye gidiyorsun?
O yapma.
Gözlerine bakıyorum. Nere?
Bırak bırak bak.
Tu tuvalette dedem var. Nereye gidiyorsun? Şşt, dur, dur. Dur. Nereye, nereye?
Ömürüm acı sana.
Bırakın tamam bırakın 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 kaza çıkacak.
Daha çok ağır abi daha çok ağır. Uyuşak gibi. Ben iki kaşık yedim hiçbir şey olmadı.
Ne oldu? Ha, Ne oldu? Ha?
Gülüyordun.
Ne oldu?
Oh iyi geldi.
Ha?
Abi bu ne?
Ha? Ne oldu?
Ya bana ne yapıyorsun ya?
Dur.
Beni yalıyor.
Ne ne arıyorsun? Hayır. Şşt, süt hayır süt süt daha çok acıtır.
Hadi.
Yok yok.
Saçmalama.
Ya bir git.
Yapma, yapmayın. Tamam iyi misin?
Bekle baba. Gelecek İki dakika bekle. Şimdi soğuk yaptı ya bir an böyle yanacak ağzı.
Ha?
Bekle. Bitirsin baba bir an ağzı yanacak.
Ay çok iyi geldi.
Heh bitti şimdi.
Ben de yiyeceğim baba.
Ne?
Tamam artık oyunda oyunda hadi. Ceza olarak vereceğiz onu.
Ne oluyor?
Daha oyun mu?
Oyun oynayacağız.
Yanıyor şu an gözünde.
Yok şu an çok yanmıyor. İlk kadar yanmıyor.
Bu kim daha dayanıklıydı bunda?
İyi hadi bakalım. Has Hüseyin. Hüseyin hiç tık yapmadı lan.
Ve Yo yaptı.
Ne yapmadı lan?
Harbi diyorum sana. Has.
İki, ta- iki kaşık yedim.
Videoda izlersin. Hem de kaç kaşık yediler.
Birinci, birinci kaşıkta şey yapmadım.
Ben üç kaşık yedim sen iki kaşık.
Bir, birinci kaşıkta... Oğlum bana ne sallıyor?
Tamam tamam tamam. Ne oldu geçmedi mi? He? Geçmişti. Geçmedi mi daha? Harbiden geçmedi mi? Aslında bunu yedireceksin sana, kitleyeceksin seni odaya. Oh. Ceza yaptın mı? Hanım bundan sonra ceza yaptı mı bunu Hamza'ya bundan yedir. Oha oha oha. Hadi.